Geleceğin Blackpink'i olmak için yarışıyorlar.
Uçuyorsun daldan dala, kaçıyorsun ondan bana.
<laughs>
Sakin ol biraz rahat.
Uçuyorsun daldan dala.
Ya da yarışamıyorlar.
Oğlum gel buraya, kırmızı şortlu.
O kadar basit. Period. Normale göre hayat biraz hızlı gidiyor.
Dudaklarım geliyor.
Hey! Hey! Aptal veletler, idol benim. Bağırmasanıza! Merhaba ezikler. <laughs> Beni özlediniz mi? Ben sizi özledim. 2 aydır ortalıkta yokum ve şunu fark ettim. Ben kimseyi yargılamıyorum. Kimseyi eleştirmiyorum. Kimseyi rahatsız etmiyorum. Hayat anlamsız hissettirmeye başlamıştı. Ama şeytani planlarım sürpriz olsun tatlım. Bugün başka bir şey için buradayım. Bugün Big Five izleyeceğim dedim ve Big Five ne derseniz geçen sene Manifest'in çıktığı yarışma. Bu sene de yeni bir kız grubu çıkarıyorlarmış ve dedim ki harika haber. Tabii ki de buna izin vermeyeceğim. <laughs> Şaka, şaka yapıyorum tabii ki de. Tabii ki de kadınları her zaman destekliyorum. Başlıyoruz. Bakalım neymiş.
Big Five yeni sezon hazırlık dönemiyle başlıyor.
Bu sene dişliler. Bakalım bu sene hangi K-popçular aday olmuş. Oui. Oh. <laughs>
Ciddi bir başvuru aldık. Yaklaşık 10-15 bin başvurulardan en yetenekli adayları seçmeye çalıştık.
Ben geçen seneki programdan Manifest'i gerçekten çok seviyorum biliyorsunuz. Ama bu sene beklentim çok yüksek. Çünkü geçen sene gerçekten de çok güçlü vokalleri. Hepsini elediniz yani, bunu çok üzülerek söylüyorum çünkü ben çok hayal kırıklığına uğramıştım. Maalesef bu sene yapıma hiç güvenmeyerek izliyorum. Ve söyleyeyim yani influencer grubu istemiyorum, ben müzik grubu istiyorum ya da yani biraz ağır bir eleştiri oldu ama umarım anlatabilmişimdir.
Ben Zelal Çelik, 21 yaşındayım.
Öğrencisiyim, 4. sınıfım.
Blendax.
Baş döndüren dolgun saçlar.
Dans ediyorum ve buradayım. Vokalime şu noktada güvenebilirim.
Heh.
Bence benim sesim rap yaparken güzel gözükebilir, duyulabilir. Kendimi grubun rapper olarak görüyorum bu arada. Yani dürüst olayım. <laughs> Kendimi çok da yakıştırıyorum aslında oraya. O yüzden.
Ben görmüyorum. <laughs> Ama rapçilik başvurunuz reddedilmiştir. Teşekkür ediyoruz. Ama hey! Kasiyerlik departmanımız boş. <laughs> Bugün çok zorbayım, özür dilerim. Tabii şaka maka bir yana adaylarda şeye bakıyorum, kendi fikrim. Manifesti işte Blackpink'e özenerek mi gelmiş, takipçisi artsın diye mi gelmiş, havalı olmaya mı gelmiş? Yoksa gerçekten bu yarışma olmasa bile müzikle ilgilenir miydi? Çünkü doğruya doğrusu. Ben olsaydım bunu sadece para ve şöhret için yapardım. Kredi kartı borcumu bitirir bitirmez grubu dağıtıp kaçardım.
Stüdyo deneyimim de o zamandı. Bir CD'ye Let It Go'yu söylemiştim. Let it go, let it go.
Ay çok güzel.
Turn away and slam the door.
Ben Fatime, 18 yaşındayım. İstanbul Aydın Üniversitesi'nde işletme okuyorum. 13 yaşından beri dans ediyorum.
Ay bu kız ne kadar tatlı gülüyor kız.
Yaklaşık 1,5 sene K-pop asistanlığı yaptım. Sonrasında 1,5 sene daha sırt caz asistanlığı yaptım.
Geçen seneki Lydia gibi geldi bana biraz havası. Çok tatlı, çok güzel gülüyor maşallah.
Burası zaten... Aa, ağlayacağım sanırım. <laughs> Hiç beklemiyordum böyle bir şey.
Lan! Kızın gülüşüne maşallah dedim, ağlama. <laughs>
Ben Lara Louise Wellington, 18 yaşındayım. Bodrum'da doğdum, büyüdüm. Geçen sene üniversite için İstanbul'a taşındım.
Aman tanrım, küçük Nurdi.
Yeditepe Üniversitesi'nde fizyoterapi ve
Tamamdır, favorim belli oldu kızlar. Bu seneki favorim bu kraliçe. Ama sabaha kadar burada tüm yarışmacıları bekleyemem. Hepsi dans etmeye gelmiş buraya. Hadi.
Abla ne vuruyorsun?
Dans mans yok. Oradaki jüriler gibi beni dansla kandıramazsınız. Vokallerinizi gösterin. Yeah!
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sen de hoş geldin. Hoş bulduk.
İşte benim favori küçük Nurdi orada.
Vokaline güvenen bir adaysın diye. Son, 2, 3, 4.
Ne prens ol ne de kurbağa, bana değil başkasına değsin artık dudakların, ben başka dünyadayım.
Oh!
Ya uzak ol ya da burada, arada bir yerde durma, bitsin artık durakların, ben başka bir yoldayım.
Senin bu da güzel.
Konuşma iki lafı şu yalan inanamam.
Güzel.
Bir kere
<laughs> Özür dilerim. Sesi gerçekten güzel. Sadece konuşma. Şarkıya o kadar berbat girdi ki kötü söyleyecek zannettim ama sesi güzelmiş, toparladı.
İnanamam.
Güzel.
Bir kere bile.
Şu an favorim bu. Jimnastikçi miydi? Neydi sanırım. İşte geçen senenin Hilal'i gibi. Onların dışında açıkçası çok da böyle kendini sıyıran birilerini göremiyorum. Kızlar daha böyle utanıyormuş gibiler. Belki ondandır.
Sonuçta sana köle kul olamam, dayanamam.
Evet, göt olmam bir saniye sürdü.
Deneme bile.
Merhaba canım. Merhaba canım. Merhaba bebeğim.
Uçuyorsun daldan dala, kaçıyorsun ondan bana. Bir sakin ol, biraz rahat ol sana. Sen.
Normal için para teklif ediyorum. Biliyor musunuz canınız cehenneme umurumda bile değil. Bundan sonra bu kraliçenin tarafını tutuyorum. O kadar <laughs> basit. Sakın moralini bozma, metanetini koru kraliçe. Ses dediğin eğitilebilen, geliştirilebilen bir şey. Ben bile geliştirdim. O yüzden arkandayım kızım. Bu saatten sonra Nurdi'nin torpilli elemanısın. O kadar basit. Period.
Sonuçta sana köle kul olamam, dayanamam.
Bunların hepsi güzel söylüyor. Öf.
Bir kere bile.
Bir kere bile.
Uçuyorsun daldan dala, kaçıyorsun ondan bana.
<laughs> Ben dedim.
Sakin ol, biraz rahat ol sana. Sen.
Birlikte.
Sakin ol, biraz rahat olsana. Sen. <laughs> Ne güzel gidiyorduk. Niye şimdi böyle oldu ki? Bu arada lütfen benim güldüğüme, şaklabanlığıma falan bakmayın. Bunlar muhtemelen dans ağırlıklı üyeler, yani ana dansçı üyeleri. Bu yüzden vokalleri tabii ki de diğer vokalist üyelere göre daha düşük olacak. Ha ama şunu da söyleyeyim, şunu da eleştiriyorum. Mesela geçen sene Esin vardı, Irmak vardı, birkaç kişi daha vardı. Onlar da çok tatlı, şeker kızlardı. Ama ben bir müzik grubunda bir şarkıda iki kelime söyleyip işte sonra sadece dans eden bir üye hani benim anlayışıma uymuyor. Blackpink'te, Katsey'da, dünyada bunu görmüyorum. Hani bunu sadece bizde görüyorum. Onu da söyleyeyim. Benim çok tercih ettiğim bir şey de değildir yani. Her neyse, her bok sen biliyorsun profesyonel Nurdi. Dans! Hadi dans edin.
İlk topuklu ayakkabıyla dans dersleri olacak.
Evet.
Onlar için şu anda ilk başta daha böyle yürüyüşler, pozlar üzerine gideceğiz. Bir de ısındıysak sizi en yakın arkadaşımla tanıştıracağım.
Hı.
O da
Kraliçe!
gerçekten sürekli yanımda olan.
Kraliçe! Hı.
Ağırlığımı sağa ya da sola vereceğim. Sol bacağımda ağırlığım varken sadece yarım dönüş yapacağım. Dönüyorum ve açıyorum. Ve açıyorum. Sağ. Yes.
Maşallah kızıma elinden de hiçbir iş gelmiyor. Ancak bu kadar. <laughs> Ancak bu kadar beceriksiz olabilirdiniz kızım.
Oğlum gel buraya, kırmızı şortlu.
Bak dans öğretmene bak, kraliçe nasıl cilveyle dönüyor bir de. <laughs> Bir de kızlara bak hep. Ama var ya, helal olsun hepsine. Topuklu ayakkabıyla yürümek ne kadar zor biliyor musunuz? Ben olsaydım amcamın yuvarlayıp koltuğun kenarına sürdüğü amele balgamı gibi yapışırdım. Ben de bu hocadan ders almak istiyorum Sherlock'tan. Daha fazla dans kısmı. Hı. Dans edin. Hı. Ha? Bu ortadaki kız ne yapıyor?
Oh my God! What is that?
Allah'ım nereden geldim ben buraya ya Rabbi? Beni kim getirdi de ben salak
Kahretmesin ya. Kıza çok üzüldüm. Sondaki o sıçtım bakışı. <laughs> Bu yüzden bu lanet olası hayat hiç adil değil. Hayatta aynı böyle bir şeyler için çabalarken aynı böyle görünüyorum. Herkes her konuda iyi olacak diye bir şey yok. Ben hariç. Ben hiçbir konuda iyi değilim. Wow, wow, nasıl kendi yerden yere atıyorlar. Herhalde kızıma. Aferin kız sana. Ben bu sahneyi TikTok'ta gördüm. Herkes kıza kızmıştı kendini ön plana attığı için ama ben buna hiç katılmıyorum. Bir şeyi gerçekten istiyorsan kendi böyle yerden yere vurursun. Onu mutlaka elde edersin. Tam olarak benim taktiğim. Kıza pick me falan yazmışlar ama asla pick me'lik değil bu arkadaşlar. Buna şeytanlık denir.
Birisi demiş ki PUBG bekleme alanı. Benim tek sahne tecrübem bizim Kürtlerin düğününde, nişanında veya sünnetinde elime aldığım mikrofonla söylediğim Kürtçe şarkılar. Ama buna rağmen birçok sektörde <laughs> her şeyin en iyisini bildiğime inanıyorum doğrusu.